İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Fakirliğin kazandığı ülke. Çok meşhur söylemdir, kaybettiren zafer. Bu önerme savaşlar için kullanılır ama aynı zamanda ekonomi için de kullanılır. Konu ilk olarak Pirus zaferi üzerinden anlatılır. Makedonyalı Pirus, Romalıları yener ama ordusu öyle yıpranır ki savaşamaz hale gelir ve Romalılar Makedonya'yı işgal ederler. Ya da sizin sattığınız ürünler çok düşük fiyata, zararına giderken siz aslında ihracatla ülkeyi sömürtüyorsunuz demektir. Veya 2003-2013 büyüme sürecinde aslında Türkiye'de üretkenliği bitirmesi gibi. Dünya Bankası verileri üzerinden konuya devam edeceğiz. 2003-2013 yıllarında AK Parti seçimleri zenginlik ve refah üzerinden kazanıyordu. 2002 yılında 3641 dolar olan kişi başına gelir 2013 yılında 12.508 seviyesine çıkmıştı. Yabancı sermaye girişiyle yalancı bahar olsa da. Fakat iş 2012 sonrası değişti. Erdoğan Nisan 2015'te Kazakistan ziyareti dönüşü uçakta şu açıklamayı yapıyor. Şu anda inanın ekonomide patinaj yapıyoruz. Belki bazıları farkında değil ama rakamlar bunu gösteriyor. Son 3 senedir ekonomik olarak bir patinajın içerisindeyiz. İş adamı yatırım yapmak istiyor, yargı önünü kesiyor. 1 milyar dolarlık bir yatırım söz konusu olacağı Galataport için ihale 2 yıl önce yapıldı. Hala iş başlayamadı. Çünkü Danıştay yürütmeyi durdurma kararı verdi. Buna benzer birçok olay var. Bakın biz bu seçime kadar kişi başına milli geliri 15 bin dolara çıkarmayı hedeflemiştik. Bunu yakalayamadık. Çünkü sistemde sıkıntı var. Sistem ciddi manada engelliyor. Erdoğan o konuşmasında Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen küresel sermayenin de yargıdan yakındığına işaret ediyor. Ve diyor ki küresel sermayenin Türkiye'yi güvenli liman olarak görmesi lazım. Ve büyük şahlanış için formülü veriyor. Bürokrasinin yargı başta olmak üzere karşısında dik duracak bir yönetim sistemi, yani başkanlık gerekiyor. Ve ikinci nokta, bankaların karşısında direnecek bir yönetim sistemi, yani yine başkanlık sistemi. İki günah keçisi, bürokrasi ve bankalar ve tek çözüm sistemi başkanlık. Ve 15 Temmuz hain FETÖ kalkışması bu fırsatların hepsini verdi. Nisan 2017'de Türkiye fiili olarak başkanlık sistemine geçti. Yani atı alan Üsküdar'ı geçti. Üsküdar'ı geçti ama Türk halkı geride kaldı. Ne büyüme geldi ne de refah. Dünya Bankası diyor ki son 7 yılda dünyada kişi başına gelir %23.9 arttı. Oysa aynı dönemde Türkiye'de kişi başına gelir %1.1 azaldı.
Gelin bizim etrafımızdaki ülkelerin bu dönemdeki performansına bakalım. Önce hemen üstümüzdeki ülkeler. Kişi başına gelir artışı Meksika %25, Kazakistan %45.7, Malezya %25.3, Bulgaristan %81.8, Romanya %69, Polonya %48. Ama iş sadece üstümüzdeki ülkeler değil. Mesele bizden geride olan ülkelerin performansı da önemli. Mesela Sırbistan %62.9, Gabon %31.2, Azerbaycan %99.4, Ermenistan %90.6, Arnavutluk %65, Gürcistan %63.2. Aslında mutlak rakamlar çok şey ifade etmiyor. Burada vermeye çalıştığımız konu emsal ülkelere göre Türkiye'nin durumunu göstermekti. Ama daha önemli mesele başka. Asıl mesele trend, yani gidişatımız. Bizde trend aşağı doğru. Teknoloji üretemeyen bir ülke haline geldik. O nedenle fakirliği ilerleyen yıllarda çok daha ağır çekeceğimiz kesin kes mutlaktır. Bir başka mesele de şudur. Benim yıllardır doğum oranları üzerinden verdiğim demografik yapımız. Yani hızla yaşlanırken zenginleşme yolunda değil, fakirleşme yolunda ilerliyoruz. Daron Acemoğlu 10-15 yılımız kaldı diyor. Ben de bunu yıllardır dile getiren yazılar yazıyorum. Evlatlarımız, torunlarımız felaket bir durum yaşayacaklar. Rahmetli Turgut Özal'ın ektiği bütün tohumlar Erdoğan döneminde sökülüp atılıyor. Bunun en somut örneklerinden biri Özal'ın orta direk hayalinin yerine Erdoğan'ın taban sınıf tercihinin gelmesidir. Orta sınıfı yok eden bir Erdoğan dönemi yaşıyoruz. Türkiye taban sınıf tercihiyle gerçeklikten koparak cehalet devrini yeniden hortlatmış oldu. Eskiden refaha, zenginliğe oy veren seçmenler bile ülkeyi bir kuru soğana mı satacağız noktasına gelerek fakirliğe oy vermeye başladılar. Şimdi diyorlar ki emekliye şu kadar zam, memura bu kadar zam. Kardeşim, bu zamları verecek ne üretiyorsun da kazanıyorsun? Arkası olmayan her zam enflasyon olarak geri alınacaktır. Bu mutlak doğru ortadayken zam üstüne zam neyi getirecek? Bu ülkeyi çalışmayı vaat eden bir parti lazım. Çalışmayı, üretmeyi ve kazanmayı sağlamalıyız. Evlatlarımızın geleceğini kurban etmeye daha ne kadar devam edeceğiz? Geçmiş olsun. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.